İnceleme Merkezi'ne hoş geldiniz. Ben Can. Bugün sizlerle e, ilk önce bir duyuru yapayım. Yeniden yayınımıza başladık. Hemen sizlerle Logitech iki yüz otuz G iki yüz otuz e, headset'inin bakalım nasıl bir şey olduğunu göreceğiz. Şimdilik sadece kutu açılımını yapacağım. Ardından bilgisayardan size yayın yaptıkça anlayacaksınız. Çünkü artık bununla yayın yapacağım. Ses kalitesini bundan sonraki videolarda anlayabilirsiniz. Çok da uzun tutup sizi sıkmak istemiyorum. Hemen kutu açılımına geçmek istiyorum. Arkadaşlar bunun zaten internette okursanız e, size hani genelde yorumlar şu şekilde cızırtı yapıyor, ediyor falan. Ben sizin için deneyeceğim. Gerçekten ben de dün akşam bunları okudum. Pek alasım da gelmedi açıkçası. Yok cızırtı yapıyor, yok kasanın sesini çok fazla veriyor. E tabi ayarını yapamazsan olmaz tarzında düşünerekten yeniden e, Logitech G iki yüz otuza yönlendim. Bakalım e, hata mı yaptım yoksa güzel bir şey mi yaptım onu göstereceğiz. Hemen çok kısa bir şekilde e, çevresine bakıyorum. Türkçe dil seçeneği yok burada. Onu da size paylaşayım. E, Türkçe tanıtma ve kullanma kılavuzunu ayrı bir şekilde Türkçe dağıtıcıları yapıştırmışlar belli. Hemen açılımını yapayım, yapayım arkadaşlar. Çok uzun tutmayacağım. Dediğim gibi daha bunun inceleme videosu gelecek. Bu sadece kutu açılımı videosu. Şöyle açalım. Evet. Kutumuz bu şekilde boş. Şimdi e, bakalım bunu nasıl açacağız. Evet, şöyle hafifçe yukarı kaldırıyorsunuz. Şurada da bir klipsi olması lazım. Aynen öyle. <clears throat> Bu da bu şekilde atalım. Ve bu nedir? Bu da İngilizce kullanma kılavuzu. Buradan çıkan şey garanti belgesi diye umuyorum ya da bu nedir lan? Piri Reis'in haritası geldi buraya da. Yok arkadaş, benim bunu okumam için profesör olmam lazım ya. Hani onu okumaya üşenmemek için yani. Şimdi arkadaşlar kulaklığımızı çıkarıyoruz. Şunu da şu şekilde çıkarıyorum. Evet. Kısaca bir şekilde kulaklığı tanıtayım. Kulaklık çok esnetik bir özelliğe sahip. Gördüğünüz gibi masa üstüne bu şekilde koyabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Mikrofon bu şekilde yere gelmiyor. Yere gelmediği takdirde de mikrofonun çizilmesi önleniyor. Ben şöyle geçeyim. Şöyle kulaklığımız bu. Evet. Şu şekilde çevirerekten kulaklığını, kulağınıza oturuyor. Ters tarafı dönmüyor. Onu söyleyeyim. Uğraşmayın boşuna. Sadece bu şekilde dönüyor. Bu şekilde dönmesinin sebebi de çok güzel bir şekilde masaya koyabilme amacınız. Kablosunu tanıtayım. Kablosu iki metre olarak yazıyor internette.
E, kablosunun tek bir sorunu var arkadaşlar. E, bir arkadaş yazmış. Ben de ondan esinlenerek söylüyorum bunu size, yoksa gerçekten herhangi bir bilgim yok. Sadece ona inanıyorsanız inanın tarzında bir şey söyleyeceğim size. İncelemesini yapmadığım için bilmiyorum. Yalan bir şey söyleyip de ürünü rezil etmek istemiyorum burada. E, şu şekilde arkadaşlar, kablosunun tek bir kötü yanı varmış. E, arkadaşım bir yedi ay kullandım yazdı. Yazıyor. E, yedi ay sonunda son bir ayda kablosu çok dolaşmış. Dolaştığı için cızırtılı ses vermeye başlamış diye eksi yanını söyledi. Bir de şöyle bir olay var arkadaşlar. E, Logitech, e, arkadaşım bir şey yazmış. Film izlerken az ses geliyor. O kadar az ses gelmiyor bu arada, abartıldığı kadar, onu da söyleyeyim. Yok az ses geliyor, yok şöyle yapıyor, yok e, kötü ses veriyor falan. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Bu bir gamer kulaklığı. Yani bu detay sesleri alıyor. Ve diyor ki çok detay var. Arkadaşım gamer kulaklığı. Hani bu zaten detay sesleri almak için üretilmiş bir cihaz. Ee, eğer film, müzik için bir kulaklık almak istiyorsan başka bir kulaklığa yönleneceksin. Ben bunu mikrofonu için aldım, onu da söyleyeyim. Şöyle hemen kablosunu göstereyim. Burada da bunun sabitleyicisi var. İkiye ayrılıyor ya. Bunları tek bir kabloda birleştiriyor. Kablo kalitesine bakılacak olursa yün, L G G dört kulaklığı tarzında bir yün. Hani yün derken e, kaliteli diyebilirim kablo kulaklığı. Gerçekten şu an hani aldığım için söylemiyorum arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Hani çoğu e, yayıncı baktım, izledim. Genelde on iki yaş altı çocuklar çekmiş bunun videosunu. E, aldığı için yok çok iyi, yok çok iyi falan. Yok böyle arkadaşlar. Ben gerçekten doğruyu söyleyeceğim. Gayet güzel bir kulaklık e, şeyi var. Hani e, ipliksi yapısı var ve dolanmaz değil. Onu söyleyeyim. Hani dolanmaz kulaklık nedir? Kablosu nedir? Şu şekilde yassı bir şekilde olur. Bu öyle değil arkadaşlar. Ondan bir hayal kırıklığınız olmasın. Çok da önemli değil zaten, bilgisayara takacaksınız ve uzun tutuluyor genelde kafalara. Bir tane daha klips çıktı oradan. Ve arkadaşlar e, GeForce'un kendine özel bir sistemi. Nasıl L G'lerde mesela L G G serisinde e, knockout cut var. Hani böyle iki kere tıklayınca kapanıyor ya. Aynı onun tarzında özgü bir sistem var arkadaşlar. GeForce şey pardon e, şeyin Logitech G iki yüz otuz G diğer serilerinde. Burada mikrofon kapama açma yeri var. Gördüğünüz gibi ses açıp kapama ayrı bir şekilde. Bir de görüyor mu kamera? Bir de burada mikrofon açıp kapama özelliği var. Bu da güzel, pratik bir şey olmuş. Hemen şöyle gördüğünüz gibi daha şimdiden dolaşmış hani kablo. Dolaşık bir şekilde geldi. Uzun olmasının dezavantajı da bu oluyor zaten hani. Ee, çabuk dolaşabiliyor. Ben şunları şöyle atayım hemen. Giriş gayet güzel. Ama e, şurası biraz e, bilmiyorum odaklıyor mu? Bakalım. Şurada gördüğünüz bölüm, ışık çok tersten geliyor ama. Şurada gördüğünüz bölüm arkadaşlar biraz ince olmuş. Hani bu kopabilir, plastik parça.
Şöyle bir kulağıma takayım. Genel olarak size hani şunu söylemiştim zaten. Şunu şu tarafa çevirmeye çalışmayın. Çevrilmiyor. Sadece böyle çevriliyor. Şöyle de arkadaşlar kafa boyutunu ayarlayabiliyorsunuz. Bant genişliğini. Hemen kulağıma takıyorum. Evet, şu anda kulaklık kulağımda arkadaşlar. Siz göremiyorsunuz. Ben hemen size kısaca ilk deneyimlerimi söyleyeyim. Kulağı çok güzel bir şekilde kavradı ve şu an gerçekten dış sesleri hiç duymuyorum. Ciddi anlamda duymuyorum. Ee, yumuşak, hani rahatsız etmiyor şu anda beni. Mikrofonun hemen bakayım nereye kadar geliyor. Mikrofonu uzun ve paralel ilerliyor ağza doğru. Bu da üflediğiniz şeyin, yani konuşurken ağzınızdan çıkan havanın mikrofona verilmesini ve o sesi var ya, onu engelliyor arkadaşlar. Bu şekilde engelleme yöntemini çözmüşler. Mikrofon aynı zamanda gene hareketli bir mikrofon. Yukarı aşağı olmasının yanı sıra bir de sağa sola da çok hafif bir şekilde hareket edebilme yeteneğine sahip. Fakat bu e, kullanım kılavuzunda yazmıyor. Bu yüzden yapmanızı önermem. Kırılırsa garanti kapsamına girmeyebilir. Hemen bakıyorum ben şu an. İlk izlenimim, herhangi bir ses almıyorum şu anda dediğim, e, söylediğim gibi. Bakalım. Yani mikrofonun konumu bence güzel. Eğer buradan gerçekten güzel bir şekilde ses alıyorsa güzeldir. Ee, ürünün kısaca fiyat aralığını söyleyeyim. yüz doksan dokuz lira ile yüz altmış dokuz lira arasında değişiyor. İkinci el fiyatları da yüz otuz liradan başlıyor arkadaşlar. Mikrofonun yeri gayet güzel. Üflemeleri almıyor. Çünkü üflediğiniz zaman siz mikrofonu şu anda paralel üflüyorsunuz. Mikrofonun konumu ona göre ayar-, ayarlanmış. Ee, kafa bandı da gayet güzel. Zaten üstünde lastik olduğu için saçımı çekmiyor, acıtmıyor. Bu tarz güzel yanları da var. Şu anda benim için kesinlikle şunu baştan altını çizeyim. Tek kötü yanı var arkadaşlar şu anda, şu anlıkta. Ee, şudur tek kötü yanı. Benim bilgisayarımın kasası sağ tarafta. Bilgisayarımın kasası. Bu da sol kulaklıktan çıkıyor. Gördüğünüz üzere yani kablo böyle bir üstümden dolaşmak zorunda kalıyor. Bir kötü yanını daha söyleyeyim size arkadaşlar. Demin videoyu ayarlarken geldi aklıma. Gördüğünüz gibi mic kapama açma yeri vardı ya az önce tanıttım. Bu arkadaşlar bir klipsle kıyafetlerinize yapışabiliyor. Bu özelliği getirmişler buna. Fakat Logitech arkadaşlarıma sesleniyorum. <laughs> Logitech yetkililerine. Biz bunu kıyafetimize takacağız da kemerimize mi takacağız? Yani şu şekilde söyleyeyim ben size. Bunun kulaklığa olan uzaklığı çok fazla. Yani bu kemerinize denk geliyor. Bu kötü yanı da var. Onun dışında dediğim gibi şurası biraz ince. Başka da bir şey yok arkadaşlar. Hemen bunun bakalım nasıl çalışıyor. Bilgisayarda sesi nasıl alıyor, sesi nasıl veriyor. Bunu inceleyelim arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben Can, İnceleme Merkezi'ne tekrardan hoş geldiniz diyorum. Kapatırken bunu dememin sebebi de yeniden yayın hayatımıza başlamış olmamız.
Takipte kalın arkadaşlar. Eğer incelemek istediğiniz, incelememi istediğiniz bir şey varsa yoruma yazın. Videoyu beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi ve arkadaşlar abone olmayı lütfen unutmayın. Abone oldukça ben daha çok video çekeceğim. Teşekkür ederim arkadaşlar izlediğiniz için. Hoşça kalın diyorum. İyi günler.